Değerli izleyicilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'ın izniyle bugün yine Uyanış programlarımıza devam edeceğiz. İnşallah bu on üçüncü sohbetimiz olacak. Bu sohbette farklı bir şeyle sizin dikkatinizi çekeceğim. Kur'an'ımızda elli dört kere Ela diye bir ayet, bir sözcük kullanılır. Ela diye. Ela sözcüğü biz ona gözünüzü açın, dikkat edin gibi anlamlar veriyoruz. Bu sözcük aslında fiziki bir şekilde de uyarıyı ifade ediyor. Kur'an'ımıza baktığımız zaman Kamer Suresinin on üçüncü ayetinde Nuh peygambere yapılan vahiylerin düsür olarak da ifade edildiğini görürsünüz. Düsür sözcüğünü genelde çevirmenler, şöyle söyleyeyim, çivi, halat gibi sözcüklerle ifade ettiler maalesef. Ama işin aslı öyle değilmiş. Bu düsür sözcüğü mızrağın ucuyla sert bir şekilde fiziki olarak dürterek insanı uyarmak anlamında imiş. Tespit ettik. Evet. Şimdi bunun bir yönü var. Şöyle söyleyeyim. Bu sözcük Anadolu'da çiftçilerin elinde çifte giderlerken, yani tarımla uğraşanlar, öküz eşekle meşgul olanlar, onların övendire diye bir aleti vardır. Övendire. Bu övendire aleti şöyle tanımlayayım. Öküzleri uyarmak, harekete geçirmek için kullanılan ucu nodullu, yani bir demir çivili uzun değnek. Bununla öküzler uyarılmak için onlarla arkasından baldırlarına böyle bir uyarı yapılır fiziki olarak. Düsür sözcüğü de bu. Sözcüğün anlamı şiddetli def etmek demek, harekete geçirmek, engel olmak demek, uyarıların zirvesi. Bu uyarı tarzı Kur'an'ımızda tam elli dört kez yer alır. Evet. Şimdi biz bu uyarılarla Rabbimizin yapmış olduğu Kur'an ayetlerini ve konuları size inşallah bir bir de açıklayacağım. Öz olarak size sunacağım.
Bu ela edatıyla yapılmış uyarıların çok konu var da bugün size inşallah Hizbullah ve HİZBÜ'Ş-ŞEYTAN ayetlerindeki uyarıları sunacağım. Evet, önce hizip sözcüğünü size aktarayım. Hizip sözcüğü aynı görüşte olan insan topluluğu demektir. Kur'an'ımızda bir de Ahzab suresi vardır biliyorsunuz. Ahzab sözcüğü de hizip sözcüğünün çoğuludur. Ahzab sözcüğü de Müslümanları yok etmek için yapılmış kafirler, münafıklar, müşrikler tarafından oluşturulmuş koalisyonun adıdır. Evet, burada hepsi aynı anda İslam dinini yok etmek için işbirliği yapmışlardı ve o savaşa hazırlık yapmışlardı. Biz bu e, savaşı Kur'an'da Ahzab diye konu edilmesine rağmen biz Hendek Savaşı diye biliyoruz. Öyle adlandırdık. Şimdi burada bu konuyla ilgili Cenab-ı Hak bizleri e, iki noktada uyarır. Birincisi HİZBÜ'Ş-ŞEYTAN olarak nitelenen şeytanın taraftarları, ay böyle şeytana e, ne diyeyim hizmet eden kesim diye şey yapacağız. Bir de Hizbullah vardır. O da Allah'a hizmet eden kesim, grup diyeceğiz. Yani bu hizip sözcüğü şöyle bakacak olursak din olur, inanç olur, siyasi görüş olur. Mesela çağımızdaki siyasi partiler, tarikatlar, cemaatler, mezhepler veyahut da halis Müslümanlar da münafıklar, müşrik grupların hepsi böyle bu hizip grubunda tanımlanabilir. Ve Arapçada Araplar biliyorsunuz parti sözcüğünü de hizip olarak ifade ederler. Hala bugün de Araplar hizip sözcüğünü parti şeyiyle yaparlar. Şimdi ben önce HİZBÜ'Ş-ŞEYTAN konusunu direkt olarak ayetlerden sunacağım. Şimdi bunu Mücadele Suresinin on dokuzdan on dörtten yirmiye kadarki olan ayetlerde size takdim edeceğim. Burada bu grupta <clears throat> şeytanları, şeytanın hizbini, şeytanın partisini, şeytanın taraftarlarını Rabbimiz bize bildirir. Allah'ın kendilerine gazap ettiği bir topluluğu yardımcı, koruyucu, yönetici yapanları görmedin mi? Hiç düşünmedin mi? Onlar ne sizdendirler ne de onlardan ve onlar bilerek yalan yere yemin ediyorlar.
Allah onlara çok çetin bir azap hazırlamıştır. Şüphesiz onlar yapmış oldukları çok kötü olanlardır. Yeminlerini kalkan edindiler de Allah'ın yolundan çevirdiler. Artık onlar için küçük düşürücü bir azap vardır. Onların malları ve evlatları kendilerine Allah'a karşı hiçbir şekilde asla yararı olmaz. Onlar ateşin ashabıdırlar. Onlar orada sürekli kalanlardır. Artık Allah onların hepsini tekrar dirilttiği gün size yemin ettikleri gibi ona da yemin edecekler ve kendilerinin bir şey üzerinde bulunduklarını sanacaklardır. Gözünüzü açın. Evet, şüphesiz onlar yalancıların ta kendileridir. Şeytan onlara, onları istila etmişti ve onlara Allah'ı anmayı terk ettirmişti. Onlar şeytanın grubudur. Gözünüzü açın. Şeytanın grubu kesinlikle kaybedenlerin ta kendisidir. İşte burada bakın, Ela inne hizbe şeytani humul hasirun. Ela, dikkat edin, uyanık olun, net olarak bildiriyor ki Cenab-ı Hak, şeytanın grubu, şeytanın partisi kaybedenlerin ta kendisidir, ta kendisidir. Burada şeytanın grubunu tam olarak ifade etti. Şimdi burada net olarak burada şeytanın grubu dediğimiz zaman, şeytanın grubu dediğimiz zaman hangi kitleler, hangi işler, hangi ameller bu kapsama girecek? Onu da inşallah bundan sonraki kısa sohbette sizlere açıklayacağım. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.